Biliyorsunuz 15 Temmuz gecesi FETÖ terör örgütünün başını çekmiş olduğu hainler ülkemize büyük bir belayı yaşatmak istediler. Ülkemizi karanlığa sürüklemek istediler. Üniformasının arkasına saklanan bu hainler ülkemizi karanlık bir döneme taşımaya ve oradan da kendi çarpık dünya bakışları içerisinde şekillendirmeye çalışacaklardı. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısı, Sayın Başbakanımızın duruşuyla beraber milletimiz sokaklara, meydanlara, havalimanlarına çıktı. Samsun meydanına da o akşam ve birçok ilçesindeki meydanlara vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz çıktılar ve bu belayı biz püskürttük. Milletimiz bunu püskürttü. Bunu niçin dile getiriyorum? O dönem içerisinde Samsun'da yapılacak olan biliyorsunuz U18 yani Gençler Basketbol Şampiyonası olacaktı. Bu maalesef işte bu yaşanan olaylardan dolayı 30 Temmuz 7 Ağustos tarihleri arasında yapılacak olan şampiyona o zaman yapılamadı. Yoğun çalışmalarımız ve takibimiz milletimizin de bu noktadaki iradesinin sonucunda FIBA bu 18 yaş altı Avrupa Basketbol Şampiyonası'nı yine Samsun'da tarih olarak da 16 Aralık 22 Aralık arası yapmak üzere kararını verdi ve inşallah burada 12 gün sonra, 10 gün sonra 16 farklı ülkeden gelecek olan basketbol takımları ki genç takımlar bunlar, bu şampiyonayı, Avrupa Basketbol Şampiyonası'nı U18 anlamında Samsun'da yapacak.